Leopar, panter veya bir sürü zürafası, e, su aygırı neyse.
Zürafası, her şey.
Safari o hayvanları arabayla, kafesli bir arabada gezip onları e, görmek, kendine bir şeyler katmak, öğrenmek amaçlı yapılır. Zevkli bir şeydir. Ama bu şekilde yapıldığını görmedim. Birincisi, kargo pantolon şarttır.
Aradım Kemal Bey.
Şortla giderler çoğu.
Evet.
Şort, çorap, kargo şort, uzun çorap ve postal giyerler ayaklarına.
Cepli, bol cepli.
Kafalarına daha güneşi kesecek bir şapka takarlar. Sen şu an eskiden böyle altmışlarda mıydı yönetmenim? Arabistanlı Lawrence diye bir film vardı. <laughs> Oscar almıştı altmışlarda.
Ben bilirim.
O tatlardasın. Bu safari kostümü değil. Ee, ve dahi o tayyör çantasıyla safariye nasıl gidiyorsun?
O çanta.
O ayağındaki çetik,
Patik gibi duruyor.
patik, çetik işte, patik çetik.
Bu arada ayağındakiler patiğe benziyor.
Sen bununla kumlarda ve dahi ormanda nasıl yürümeyi hedefliyorsun diye birkaç soru baloncuğu oluştu kafamda.
Çetik çetik.
Şimdi seni dinliyorum.
Kemal Bey, öncelikle e, alışverişimde de zaten söyledim, şort ve hani altına belki hani burada şık olabilmek için ince ten rengi bir file çorap gibi bir şeyler düşündüm ama benim proporsiyonuma uygun olmadığı için öyle bir şey tercih etmedim. Ayrıca pantolon da aradım, kargo pantolon ve e, cepli falan hani böyle aradım. Onlarda da e, benim bedenime uygun beden yoktu, olmadı. Yine en uygun hani ona böyle salaş bunu gördüm.
Peki, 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 peki. Şapkanı bir çevir. Hmm. Balıkçı şapkası.
Kemal Bey işte ben olabildiğince bulduğum parçalarla en uygun hale gelmeye çalıştım kendimce.
Bulma.
Ya bulmayayım peki.
Kafandaki tamamen sentetik. Güneşin altında cayır cayır yanarsın. Teknik mevzular bunlar. Bilmek zorundasınız. Sana gelecek olursam total olarak e, o ayağındaki çetikleri giy. Şöyle dizlerine ne kadar bir kazak giy. Bugün hava sabah çok yağmurluydu filan. Pencerede otur, eline bir kahve, bir kitap. O çetik ve üstünde bir kazakla e, gününü değerlendir. Ama o ayağındakiyle safariye filan gidemezsin. Kombininse sıradandan da kötü. Çok arka sıradan. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Kemal Bey.
Ee, ayağındakiler zaten ev patiğinden hallice. Pantolonun seni olduğundan daha geniş göstermiş. Olmamış. Formunu da beğenmedim ayağındaki pantolonun. Zaten yanlış kombindesin. Bugün hiçbir şekilde olmamışsın. Dün herhalde dağıldın o saç kesilme mevzundan dolayı. Bugün de toparlayamadın. Yarın toparlanacağını ümit ediyorum.
Nasılsın Sabiha?
İyiyim hocam, iyi olmaya çalışıyorum.
Çalışıyorum lafını da ben konuştuktan sonra atacaksın zaten. Ee, kızım bir şeyler yapmaya çalışmışsın. Yani tamam ben şöyle ama eski günleri düşünürsem, eski filmleri düşünürsem safari dersin. Şu üst kısmın için konuşuyorum. Fakat sonra indiğim zaman safari genelde hep sıcak zamanlarda ve sıcak ülkelerde olur. Ben e, safariyi bir Afrika'da, e, Güney Afrika'da yapmıştım. O da defile için gitmiştik mankenlerle. Bir de Dubai'de yapmıştım. Defile için gitmiştik gene. Eğer böyle gidersen kurdeşen olursun.
İşte o, o yüzden dedim ya şort.
Kurdeşen olursun. Hele üstündeki de öyle ya, tişörtlerle. Bir de böyle yazlıkımsı postallar falan vardır biliyorsun. Mevsimlik ya da diyeyim yazlık postal belki komik olur da mevsimlik postallar. Ayaklarının içine kum girer yoksa bunlarla. Bununla kışın şömine başında ya da soba başında oturursun. Geceliğin de giyersin sabahlığında ayağında çok güzel de olur bu ayakkabılar. Karıştırmışsın. Bu pantolon, bir kere daha söylüyorum, gene beni dinlememeye başladın. Senin pantolonun değil. Aynadan bak, kapatmaya çalışmışsın ama hele bir önden bak. Önü yukarı çektiği zaman Allah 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 çocuğum. Çanta için ne söyleyeyim bu çanta için? Safari... Hadi mankenlerde de oluyor. Hadi gittin safariye, yani o anda yanında oydu aldın diyeyim. Ama değilsin. Değilsin yani çocuğum. Güzel kızım. Karışmışım belli. Kafan karışmış. Böyle böyle. Gülşah'ım.
Evet, geliyorum.
Gülşah safari şapkasına gitti. Oo. Böyle otur bütün.
Şöyle bir şey buldum ya.
Böyle otur bütün.
Hadi be.
Vallahi.
Vallahi yakıştı mı? Bilmiyorum.
E sana,
Yakışık
Yakıştı.
sana her şey yakışır.
yakışmadı mı?
Bak şimdi bıraktı yorumu, yakıştı mı ona gitti.
Yakışır yakışır.
<laughs>
Ama ışığım kesilmedi değil mi diye ben.
Kadın çuval giyse yakışır.
Işın alttan geliyor hayatım.
Evet.
Seraycığım sana da öyle.
Biraz eşit şartlara gelmek adına konuşayım istedim.
Sen de yakıştırıyor ama işte şey başka bir şey.
Tabii ki bu da değil ama.
Denedim zaten ona benzerdi ama olmadı.
Şimdi e, o örtüyü takınca safariye gidiliyor değil mi? En azından dün buradan sonra bir baksaydın yani, o kadar basit ki. Safari ile alakalı üzerinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir kere tabii ki söyledi arkadaşlarım, bunlarla pişersin, mümkünatı yok. O çanta mümkün değil çünkü bir safari ise eğer, ben mesela bir dürbün beklerdim. Bir fotoğraf makinesi beklerdim.
Aa bak yani puanımı verirken bunları söyleyecektim. Muah!
Hı. Ve doğaya uygun giyinmen lazım.
Kamufle, kamuflaj.
Kamuflajlı kostümler, şey, parçalar giymen.
Renk olarak. Kamuflaj desen olmasa dahi.
Evet, e, buna uygun giyinmen lazım.
Aynen.
Çetik, mümkünatı yok. Outdoor ayakkabılar vardır tarz olarak. Onları giymen lazım. Alt böyle kalın lastikli. Ondan sonra gündüz eğer evet çok sıcak, şortlar, tişörtler, erkekler belki keten gömlek bir şey falan böyle rahat giyinmeleri gerekiyor. Ama bunlar için kendini kamufle edebileceğin bir takım kremlerinin, bir takım e, sinek, böcek ilaçlı. Çünkü çok sıcak, her türlü sinek var, her türlü bir şey var. Bu. Akşamları da müthiş soğuk. Hatta geçenlerde kim yaptı burada?
Dağcı.
Rümeysa yaptı da, dağa
Söyledim ben
Kampçı.
çıktığını.
geceleri kutup, gündüzleri çöl diye.
Aynen. Atıyorum bu bir Afrika'daysa, yani Dubai'deyse, yani bununla, bu şekilde giyinmen lazım. Sen şu anda ne yaptığını bilmiyorsun ve böyle geliyorsun. Hakikaten Sabiha'nın müthiş düşüşünü izliyoruz biz.
Peki puan, puan furyasını başlatayım. Zaten gerçekten Gülşah'ın söylediklerini puanımı açıklarken söyleyecektim. Su matarası, dürbün şart
Hı.
Aksesuarları.
ve de bu renklerle değil. Bir de lütfen hepinize söylüyorum bunu. Bir konsept uyduruyorsanız, çünkü uyduruyorsunuz, bari altını doldurun. Bir,
Özür dilerim hepinizden.
Biz de özür dileriz bir.
Ben Seray gibi yapsam ters iki.
Teşekkürler hocam.
Ben de şöyle bir bir vermek istedim. Böyle çöllerden esen kum, bak böyle gölgeli gölgeli böyle üf diye kumlar uçuşuyor.
atarlı giderli.
Atarlı gider seni yerine alıyoruz.
Bravo.
Bir ben, alkışlarla bir beni podyuma davet ediyoruz.
Bir.